Herkese selamlar, ben GeekTheGecko. Vorador'un Malikanesi'ne devam ediyoruz. Yani oyunun adı artık Vorador'un Malikanesi 3. bölümdür. Vorador'un Malikanesindeyiz. Daha da yatıya kalacağız burada. Vorador kızmasın. En son geçen bölüm ikinci mızrağı da bulup Gargoyle'un böğrüne saplamıştık. Şimdi üçüncü mızrağı bulma yolunda çeşitli çalışmalar, atılımlar <laughs> yapacağız. <laughs> Etraf belediye seçim afişleriyle, propagandalarıyla dolu olunca tabii ister istemez insanın günlük konuşmasına da yansıyor. Saat 10.30 akşam. Elbette ki sabah olacak hali yok. Bugün günlerden salı, tatil günü olmadığı için. Elbette ki akşam 10.30. Sevgili izleyenler. Duvarlarda yine esaretin bedeli konulu kompozisyonlar var. <laughs> Evet. Tabii gece ne kadar geçse o kadar kafayı yemiş oluyorum. O da ayrı bir husus. Şimdi üçüncü mızrağı nereden bulacağız? Üçüncü mızrağı iki adet amblemi tamamlayıp önünden geçtiğimiz fakat durup bakmadığımız, geçen bölüm durup bakmıştır Raziel bizim için. Kapıya yerleştirip oradaki ufacık minicik bulmacayı çözdükten sonra alacağız. Fakat ilk önce Vorador'un ambleminin ikinci parçasını almamız gerekiyor. İkinci parçayı da şuradaki yine minicik bulmacayı çözerek yapacağız. Duvar resmindeki düzene göre sütunları çeviriyoruz. Sütunların doğru tarafı yuvarlağa bakan kısımları, yerdeki yuvarlak kaideye bakan kısımları olacak. Yani hepsine işte güneye doğru atıyorum. Yani ekranın ilerisi kuzey olarak algılarsak
Ah, here was the second piece of the emblem. Now undoubtedly the crypt door could be opened.
güneye doğru bakacak şekilde çevirmeyin. <clears throat> Vorador'un ambleminin ikinci parçasını da aldık. Böylelikle kapıyı açmak üzere geri dönebiliriz. Ah ah, kamera açıları. Her şey güzel de bir kamera açıları kötü. Bir de oyunun kontrolleri dandik. Zaten geriye ne kalıyor ki? Bir hikaye kalıyor, bir de grafikler kalıyor. Ama dediğim gibi
The artifact I had was not sufficient. There was clearly still a missing piece to this puzzle.
Evet, ikinci parçayı da yerleştirdik. <clears throat> Böylelikle kapıyı açtık. Bunu tek tek yerleştirebilirsiniz. Fakat ben genellikle böyle birden fazla parçalı bulmacaları çözdükten sonra hepsini bir koymayı yeğliyorum. Ufak bulmaca dediğim buydu. Hepsini aynı anda yakmanız gerekiyor. Ateş Reaver'ıyla. O yüzden de zaten kristal vardı kapının hemen önünde. Reaver'ımızı şarj edebilelim diye. Ve derken tam 3. mızrağı alacakken odada canlanacağı 7 metre öteden belli olan şeytan heykelleri canlandı. Hayır bari cansız durumdayken alevi yanmayaydı. Bu kadar belli edilir yani <laughs> canlanacakları. Raziel bu arada şeytan heykelleriyle ilk defa karşılaşıyor. Bu da ayrı bir ayrıntı. Yine kısa bir bölüm. Yine masaüstünün uyuzluğu tuttu. Ben bir türlü çözemedim. Sıkıntısı nedir arkadaşın. Neyse böyle gitsin artık. Sanırım 20 bölümü devireceğiz bu LP'de. Gidişat onu gösteriyor. Dün biraz kayıt dışı oynadım. Spoiler vermek istemiyorum. Bayağı ilerledim yani 2 saatlik bir yere oynadım. Ve hatırladığım kadarıyla işte oyunun sonuna da daha 2-3 saat olması lazım ondan sonra. Yani temiz bir artı 20 bölüm olacak gibi bu LP. Bu arada heykellerin biri kırıldı. İkincisi de kırıldı. Ve sonunda kapılar açıldı. Üçüncü mızrakla aramızda hiçbir şey kalmadı.
With this third and final weapon, the mystery of the fountain would finally be solved.
Maşallah heykelin yüzü de Silent Hill'den fırlamış gibiydi. Epey ürkütücü. Evet, şimdi üçüncü mızrağı da aldık. Yapmamız gereken tek şey <clears throat> havuzlu odaya dönüp üçüncü mızrağı da üçüncü gargoyle'ın böğrüne saplamak ve Vorador'un malikanesinin mızrak kısmını bitirmek. Çok seviyorum böyle alev alıp koştukları zaman düşmanlar. <laughs> Amına koduğum malları.
Bu arada pazar günü Ground Zeroes'u ana görevi ikinci defa bitirdim. Şu anda trofileri açmaya kasıyorum. Ha bir de Deja Vu yan görevini açtım. Daha onu oynamadım ama. Merak ediyorum. PlayStation exclusive bir görev. <clears throat> Xbox sahiplerine Raiden'lı yan görev olan Jamais Vu görevi geliyor. Raiden'la oynadığınız. Deja Vu görevi de Metal Gear Solid 1'i yeniden yaşadığımız bir bölüm imiş. Nasıl fikri nasıl çalışıyor? Henüz bir fikrim yok tabii oynamadığım için. Evet, yine klasik mızrak saplama animasyonu. Neyse ki son defa görüyoruz. He gargoyle'um o benim. Evet. Son duvar da kırıldı. Ve arkasından bu sefer ruh vazosu değil, TK Rune çıktı. Güzel bir şey. Ve havuzun ortasında bir adet mekan portalı açıldı. Enteresan bir şekilde. Bu bizi nereye götürüyor? Elbette ki Su Reaver'ını alacağımız tapınağa götürüyor.
Here the images were unadulterated, and their meaning ominously clear. The vampire hero, the bearer of the Reaver Blade, was confronted by an adversary worthy of his powers. The enemy race, long banished, had a champion of their own, with flaming eyes and a fiery sword. The resemblance I bore to the adversary mocked all my hopes. Had Kain been the vampire hero of prophecy all along? Did he suspect what I was? For if I was this foretold adversary, then Moebius was right, and had always been right. I was destined to fight Kain and destroy him, or be destroyed. What part did free will play in any of this?
Evet, duvar resimlerinde sürekli itere edilen, tekrarlanan, itere edilen, <laughs> tekrarlanan bir olgu var. O da vampirlerin kahramanı ile Hilden'ların kahramanının ölümüne dövüşeceği ve birinin kazanacağı, doğal olarak %50 şans var.
Your deliverance is at hand. In death is your release.
Vay! Bu sefer ikisi bir arada. Giderek zorlaşacağını söylemiştim bossların. Bu da ilk örneği. Aynı anda ikisiyle birden dövüşüyoruz. Madem iki tane boss yerleştireceğiz her bir tapınağa demişler. Neden ikisiyle bir dövüşmeyelim, dövüştürmeyelim oyuncuyu demişler. Biraz zor bir boss bu. Bosslar daha doğrusu. En sevdiğim özellikleri de her bir boss'un kendine ait bir <clears throat> can barı bulunması. Bayağı seviyorum bu tip boss savaşlarını, bu tip boss savaşı sunan oyunları daha doğrusu. Yani boss savaşı olan oyunları seviyorum. Boss savaşının canlarının göründüğü ekranda oyunları ayrı bir seviyorum. Metal Gear Solid serisi bu yüzden apayrı bir yerden yani ekstra bir puan topluyor benim için. Evet. Budur yani diyebileceğim. Her zamanki hamleler. <clears throat> Özel bir şey yapmanıza gerek yok. Hoş, bir iki combo yapsaydım, bir iki combo gösterseydim daha doğrusu. Bu LP'de iyi olurdu. Gerçi istemeden yaptığım birkaç combo var. Sıkça tekrar ettiğim. Derken bir adedi öldü. Ve Reaver kaynağının yarısını doldurdu. Gelelim ikinciye. Bu hayatta kalan boss yer değiştirme özelliğine sahip. Neyin gardiyanları tam olarak bilmiyorum bunlar. Söylemiyor da zaten bunları Raziel. <clears throat> Karakterin adını unuttum lan. Dumana dönüşüyor. Vay Şakir! Bu sırada çok sık aklıma geliyor. Çiçek Abbas'tan bu replik. Epey de kıkır diyorum aklıma geldikçe. Kıkı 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 diye. <laughs> Ay ay. Bir tanesi öldürdükten sonra diğerinin uğraştırması dışında pek bir zorluğu kalmıyor tabi. Aynı anda ikisini birden öldürmeye de çalışabilirsiniz. Ayrı bir fantezi olur. Güzel olur yani. Ha bir de etrafınız bir enerji bariyeriyle çevrelenmiş durumda. Boss'un gerçekleştiği radyusun çok dışına çıkmayın diye.
Evet, bossları hallettik. Şimdi tek yapmamız gereken maddeleşmek. Onu da şuradaki ceset kanalıyla gerçekleştiriyoruz. Ve sonunda Su Reaver'ını alabiliriz. Şuradaki artefaktı aldıktan sonra. Haydi bakalım.
Once more the Reaver absorbed the spirits of the former vampire guardians, and thus was imbued with the elemental power of water. Perhaps now I could enter that mysterious crypt at the end of the garden.